Ramazan deyince aklımıza acaba neler geliyor? Oruç, sahur, iftar, teravih. Peki ya Ramazan'ın sana fark ettirdiği büyük sır nedir? Düşün, gün boyu aç kalıyorsun. Susuyorsun, nefsini dizginliyorsun. Ama asıl fark etmen gereken şey şu: Ramazan sana açlığı değil, sınırsız sandığın şeylerin aslında ne kadar sınırlı olduğunu öğretiyor. Sabah kalktığında aç değildin ama birkaç saat geçince yemek için sabırsızlanıyorsun. Demek ki gücün sonsuz değil. Su içmeden bir gün bile geçiremiyorsun. Demek ki hayata hükmeden sen değilsin. Sinirleniyorsun ama susuyorsun. Demek ki öfkeni kontrol edebilirmişsin. Ramazan insanın kendi zayıflığını fark ettiği, aslında ne kadar aciz olduğunu gördüğü bir aynadır. Ve işin en vurucu noktası, her şeyden uzak durabiliyorsun ama nefes almaktan asla uzak duramıyorsun. Çünkü yemek birkaç gün olmazsa yaşarsın. Su da öyle ama nefes birkaç saniye tutabilirsin. Sonra mecburen bırakmak zorundasın. İşte o nefes bile senin değil. Sen nefesine bile hakim değilsin. Ramazan sana açlığı değil, sahip olmadıklarını gösteriyor. Güç sende değil, hakimiyet sende değil. Ve en büyük gerçek de şu, sen Allah'a muhtaçsın. İşte Ramazan'ın sana asıl öğrettiği şey bu olsa gerek.